Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Only One, Only One serisinin ikinci bölümündeyiz. Bugün yani Only One'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ne ya? Only You. Tamam, kaydediyoruz. Only You. Heh. Em, İşte bugün yine bir boss kapışması. Yine kapışma yapacağız. Ya bu tabii böyle levelli bir oyun olmadığı için e, en yüksek skoru yapmaya çalışacağız. on bölüm sürecek ayrıca bu seri. Yapamadık, kaçırdık. Ya bir ya del. Müzik sesi de güzelmiş he. Bak ya, bak ya. Evladım bu hareketleri sana yakışıyor mu ya? Gel ya. Only you. Only you. Only you. Only you. Ya oğlum hangi ara bebesiyiz lo? Eee.
I grow in power.
Inferno mu alsak, Bubble mı alsak? Hiçbirini almıyoruz. Oha. Lan bunlar bizi yer lan burada. Al şu jeni ha. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Ya gel ya gel. Sen de ya. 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 Bana şekil şukul yapma. Bak çocuk. Ya nasıl öldük ya? You died in battle.
Evet, şu boss'tan devam etsek aslında. Evet. Şimdi kaldığımız yerden şimdi devam edeceğiz. O boss'tan devam edeceğiz sanırım. Evet. Oh yes. İşte bu be. Ya geldi Legolas. No. No demedi bak bu sefer. Allahu Akbar. Watch, watch up, watch up, watch up. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Siz kimsiniz lan? Siz kimsiniz? Şuş. Watch up, watch up, watch up. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Yes be. Gelene geçene. Neyse söylemeyeceğim şimdi. Fuck the go bitch. Surprise. Oh my gosh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yo, uf, Legolas'ın kayıp torunu musunuz oğlum? Gavur gibi vuruyorsunuz lan. Ulan reklam. Ulan reklam. Oha, altı lira mı ödeyeceğiz buna? E, Balanced Fighter. Hiçbir şey, hiçbir işe yaramayan bir fighter. Dengeli bir fighter'mış. Nerede dengeli ya? Salak salak. Çok yavaş ama. Yok, gel ya gel. Siz kimsiniz oğlum?
Rekt yedi, hack dedi. Rekt yedi, hack dedi. Rekt, get rekt, get. Get rekt, get rekt, get rekt, get rekt, get low, this is go. Deprem oli, deprem oli, aley, aley, deprem oli. Abo, fış. Şimdi boss gelecek. Fuck. F Y B. O fake attım. Lan lan lan. O rekt. Get rekt. Get rekt. Rekt rekt rekt. Çok pis rekt attım yalnız. Hadi be. Get rekt. Hayır, canı aşağı düştü. Oha, rekt. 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 Get low. Get low. Get low. Kalkanın gitti. Get low. Get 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 low. Whistle go. Da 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 da. Tam havaya girdim lo. Hava, havaya girerken hashtag. Get wrecked, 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 wrecked. Hayır. Kalkanı gitti. Ay canı gitti. Çüş. Amca çok yaşlısın sen. Amca ben ben bizim oralarda büyüklere vurulmaz diye öğrendim amca. Amca ne yapıyorsun amca? Amca tek çok vuruyorsun amca. Lan ışınlanmayı bulmuş lan amca. Get wrecked. Get. Aha vallahi kestik, amcayı kestik. Oyun bir dur ha. Şurada dursun, şu kulaklığı atayım yana. Şimdi alabileceğimiz bir Müslüman kardeş var mı? Yok. Tamam kapat.
Ya niye bu kulakla dış, kulaklığın dışında ses vermiyor? Neyse, kulaklığı tak. Kulaklığı takmayınca arkadaşlar ses gelmiyor, oyunun sesi. Rekt. Get kaçma rekt. Hack he, oğlum hack açmışsınız lan. Lan. Aha, hack açmışlar abi. Watch up, watch up, watch up. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Al. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. on beş kişiye saldırdım. Yes be, kalkan geldi be. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. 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 Rekt. Get love. Ya sen kimsin oğlum? Hack, hack açmışsın lan sen. Lan bizim buralarda hacklere yer yok lan. Ya gel ya. Gel abicim ya. Ne yapıyorsun ya? Adamı delirtme ya. Hack. Ya can gitti ya. Fuck you. Al işte. Şu şerefsizler geldi. Fuck you bitch. Ya. Abi rekt atacağım bak. Bak rekt mi istiyorsunuz? Alın size rekt. Al. Get rekt. Al. Get rekt. Al. Get. Rekt. Get. Three, two, one. Get rekt. Get rekt.
Rekt. Rekt. Hayır. Allahu Akbar. Allahu Akbar. yirmi dokuz level olduk. Boss geliyor. Boss geliyor anne. Anne. Ya of, keseceğim ha bak. Şş. Ya bak ya, şerefsiz geldi. Fuck you. Neyse, <laughs> neyse arkadaşlar, bir e, Pixel One bölümünün daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bye bye.